Perspektifler. İzdüşüm kurallarına göre çizilmiş bir cismin tüm görünüşlerini tek görünüşle ifade eden çizimlere perspektif denir. Yani üç yüzeyini bir arada görebildiğimiz görünüşe perspektif diyoruz. Perspektifler cisimlerin anlaşılmasını kolaylaştırmak ve parça hakkında genel bilgiler vermek için kullanılır. Teknik resim bilgisi olmayan kişilerce de kolaylıkla anlaşıldığından reklamcılıkta, makinacılıkta, mobilyacılıkta, katalog hazırlamada ve mimaride sıklıkla kullanılmaktadır. Perspektifler çizilirken cismin kenarları koordinat eksenlerini ile belirli bir açı yapar. Bu açıya göre perspektifler aksonometrik, paralel ya da merkezi konik olmak üzere temel iki çeşide ayrılır. Perspektifler, tekrar edelim, paralel perspektifler ve konik perspektifler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Konik perspektif genellikle mimaride kullanılan, göze hoş görünen ama çizimi biraz daha bilgi ve tecrübe isteyen bir perspektif türüdür. Biz teknik resimde genellikle paralel perspektif kullanıyoruz. Bunlar da kendi içerisinde paralel perspektifte ikiye ayrılıyor. Aksonometrik perspektifler ve eğik perspektifler olarak. Aksonometrik perspektifler izometrik, dimetrik ve trimetrik olarak üçe ayrılıyor. Eğik perspektifler kavalyer, kabinet, panorametrik ya da kuş bakışı perspektif diyerek üçe ayrılıyor. Şimdi kısaca bir perspektiflerle ilgili bilgilendirme yapalım. Paralel perspektifler, yani aksonometrik perspektif ilk çeşidi. Aksonometrik perspektif cisim izdüşüm düzlemine belirli açılarda tutularak üç görünüşün, üç yüzeyinin görünmesi sağlanır. Işınlar sonsuz uzaklıkta bakış noktasından birbirine paralel halde gelir. Cismin iz düşümü düzlemi önündeki duruş pozisyonuna göre izometrik, dimetrik ya da trimetrik diye üçe ayrılır. Kenarlar birbirine paraleldir. Işınlar köşelerden geçerken hep birbirine paralel olarak geçer. Bu aksonometrik perspektifi birbirinden açılarıyla ayırıyoruz. İzometrik perspektif, dimetrik perspektif 7'ye 42, trimetrik perspektif ise açıları kendi belirlediğimiz bir perspektif türü. İzometrik ise 30 dereceye 30 derece şeklindedir.
İzometrik perspektif. İzometrik kelimesi eşit ölçüde anlamındadır. Taban ekseni ile cismin kenarı arasında 30 derecelik açı bulunur. Taban ekseni ile cismin kenarları arasında 30 derecelik açı bulunur. Kenar uzunluklarının kısalma oranı aynıdır. Kenarlar hep ne görünüyorsa, ölçüler neyse perspektif üzerindeki boyutları da birebir aynıdır. Kenar uzunluklarında herhangi bir uzama ya da kısalma yapılmaz. İzometrik perspektif çizerken kısaca bir işlem aşaması verelim. Bir parçamız var. Ön, yan ve üstten görünüş. İlk yapmamız gereken şey 30 derecelik gönyemizin kenarıyla perspektifin merkezini baz alacak şekilde bir noktadan birbirini kesen iki tane 30 derecelik çizgi çizip bir tane de bu köşeden yukarıya doğru 90 derecelik zemine 90 derece açı yapan bir dik çizmekle başlıyoruz. Ondan sonra yapmamız gereken şey parçamızın ön görünüşünü bu alana yerleştireceğiz. Buraya yan, üstten görünüşte yukarıdan çıkacak. Burası ön. Bu ölçüleri buraya işlemek. Buradaki ölçüyü şuraya bu merkezden başlayıp sağa doğru ne kadarsa işaretlemek. Parçanın yüksekliğini bu dik çizgimiz üzerinde buradan başlayıp yukarıya doğru işaretlemek ve parçamızın yan görünüşteki genişliğini bu merkezden sola doğru çıkan 30 derecelik çizginin üzerinde işaretledikten sonra 30 derecelik gönyemizle ve 90 derece olan açılarla buradan dikler çıkmak ve şu köşelerden de tekrar 30 derecelik çizgiler çizerek bu diklerle çakışacak yere kadar ince çizgiyle taşımamız gerekiyor. Bulduğumuz bu noktalarda tekrar 30 dereceyle ters yönde doğrular çizip kübün şu haline ulaşmamız gerekiyor. Bu küp aynı zamanda bizim bu üç görünüşü verilen parçamızın tam dış boyutlarına göre çizilmiş bir küptür. Parçamız bunun içerisinde, boşluğu, kenarı, köşesi neyse her şey bunun içerisinde. Ondan sonra bunu elde ettikten sonra ki aşama şu, görünüşlerden birisiyle başlıyoruz. İster yan görünüş, ister ön görünüş, ister üstten görünüş. Burada gördüğümüz görüntüyü bu ölçülere bağlı kalarak bu alanda işaretleyip oluşturmak ince çizgilerle. Aynı şekilde yan görünüşü yan çeperde ve üstten görünüşü de üst yüzeye işleyerek buradaki geometriyi, taslağını oluşturuyoruz. Buraya kadar her şey ince çizgiyle devam ediyor.
Devam ediyoruz. Şimdi parçamızın bu görünüşlerini işledikten sonra kesişen kenarlar taşıyıp parçamızın girinti çıkıntılarını birbiriyle yine 30 derecelik gönye yardımıyla bu kenarlara, kübün kenarlarına paralel olacak şekilde taşıyıp kesiştiriyoruz. Ve daha sonra fazlalıkları siliyoruz. Sildiğimizde geriye kalan bu ince çizgilerle oluşan taslağımız perspektifimizin dış hatları. Ondan sonra koyulaştırıp izometrik perspektifimizi oluşturuyoruz. Üç görünüşü bu olan parçamızın perspektifi neticede bu hale gelmiş oluyor. Evet, ilk yüzey olan izometrik perspektiflerde bu yüzeyleri oluşturma. Yine aynı mantık. Parçamız bu. Ne yapıyoruz? Yine sağa ve sola bir merkezden kesişecek şekilde 30 derecelik gönye ile iki tane çizgi çiziyoruz ve parçanın yüksekliğini koyacağımız dikmeyi oluşturduktan sonra yüksekliği, ön görünüşteki genişliği ve yan görünüşteki derinliği işleyip kübümüzü oluşturuyoruz. Kübü oluşturduktan sonra parçanın diğer detaylarını, mesafelerini, kenarların uzunluklarını uygun görünüşteki yerlerde ölçülerle işaretleyip mesafeleri buluyoruz. Sonra burada artık bu mesafeleri bulduktan sonra bu noktaları birleştirmek için kullanacağımız yöntem gönyemizin, cetvelimizi serbest vaziyette bu ölçüleri birbirine bağlayacak şekilde çizgilerle yapıyoruz. Ama kübümüzün bu 30 derecelik kenarlarına paralel kenarlar varsa ya da dik kenarlar varsa onları yine gönyemizin 30'luk ya da 90'lık kenarlarıyla hallediyoruz. Taslağı oluşturduktan sonra da koyulaştırıyoruz fazlalıkları sildikten sonra. Bu da eğimli yüzeylerin çizilmesi. Benzer durum gelişi güzel kesilmiş veya herhangi bir düzleme paralellik arz etmeyen eğimli yüzeylerde de aynı mantıkla devam ediyoruz. 30 derecelik açıda kolları çizdik. Dikmeyi çizdikten sonra kübümüzü oluşturuyoruz. Kübün içerisindeki bu kenarlara paralel olan boşluklar, girinti çıkıntılar neyse onları oluşturduktan sonra o eğimli yüzeye ait işte ön görünüşteki mesafe, yan görünüşteki mesafe ya da üstten görünüşteki mesafeleri bu kübün dış hatlarını işaretledikten sonra yaptığımız birleştirmeyle bizim diğer ayrıtları kesen kenarları ve yüzeyleri elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde Eğimli veya herhangi bir rastgele bir açılı yüzeyde izometrik perspektifte ölçüleri bu şekilde taşıyarak bulabiliriz. Şimdi izometrik perspektifte kullanacağımız daire ve yayların çizimi. Bu birazcık karışık gelebilir baştan ama alıştıktan sonra kolay. Şimdi bir dairesel yüzeye tam karşıdan baktığınızda daire olarak görünürken onu bir miktar büktüğünüzde bir oval ya da bir elipse doğru dönüşür. Bu nedenle 3 boyutlu parça yani perspektif çizerken daireleri bildiğimiz izometrik perspektif için söylüyorum. Daire şablonu koyup direkt daire olarak çizemeyiz. O bakış açımıza veya yüzeydeki durumuna göre eğildiğinde geometrisi oval ya da elipse doğru kayacaktır. Şimdi böyle bir durumda bir dairenin bir izometrik perspektifteki herhangi bir yüzeydeki dairenin çizimini nasıl yapacağız? Şimdi aşama şu. Birincisi dairelerin merkezleri var. Eğer bu bir merkezde ise dairelerin merkezleri var, eksen çizgileri. Ondan sonra dairemizin bir çapı var. Çapımız neyse, dairenin çapı neyse, çap ölçüsü neyse biz yine 30 derecelik gönye yardımıyla çap ölçüsü kadar bir baklava dilimi oluşturuyoruz. Bunu oluşturduktan sonra bu geniş açının olduğu A ve B noktalarından karşı kenarların ortayına, açı ortayına ve kenar ortayına aynı zamanda yani şu ölçünün yarısı aslında şurası çap bölü 2'dir veya şurası şuradan işaretleyeyim, şu çapın yarısı çap bölü 2. Bu noktaları ölçerek cetvelle işaretleyip bu A noktasından buraya, A noktasından diğer karşı taraftaki kenar ortayına, B noktasından da karşıdaki iki kenarın ortaylarına birer tane çizgi çiziyoruz. Bu çizgiler bu baklava dilimimizin sağında ve solunda 0,1 ve 0,2 nolu merkezleri bize verecek. Bu merkezler bizim dairemizin soldaki ve sağdaki pergeli batıracağımız ve yayı çizeceğimiz merkezi bize oluşturmuş oluyor. Burada yay küçülüyor açı döndüğü için. Bu yayları da çizdikten sonra yapacağımız şey şu. Pergeli A'ya batırıp Şu noktaya kadar açıp bu yayı çizmek, özür B'ye batırıp A'ya batırıp da bu şu noktalardan, şu teğet noktasıdır aynı zamanda bunlar. Bunlar yayların teğet noktalarıdır. Şuraları teğet olarak birleştiği yerdir. Buradan pergeli buraya batırıp buraya kadar açıp bu yayı da çizip şu ovalleşmiş, spiralleşmiş daireyi izometrik perspektif için çizebiliriz. Tekrar ediyorum. Bizim bu baklavanın ölçüsü ön görünüşte diyorum, atıyorum işte dairenin çapı ne kadar? Bu daire diyelim ki 50 ise bu şuradaki ölçümüz 50'ye 50'dir. Yarısı da 25'tir şu kenar ortaylarda. O şekilde çiziyoruz. Devam ediyorum. Bu yay tam bir delik olmayıp bir köşe olduğu zaman da aynı yolu izliyoruz. Yayın çapı kadar bir baklava dilimi oluşturuyoruz, 30 derecelik açılı ve geniş açılardan karşı kenarların ortaylarına birer tane çizgi çiziyoruz. Teğet noktaları oluyor aynı zamanda büyük yayla küçük yayın teğet noktaları. Pergelimizi batırıp bu yayı çiziyoruz. Pergelimizi buraya batırıp geniş yayı çiziyoruz. B'ye batırıp yukarıdan çiziyoruz ve bunu izometrik daireyi oluşturuyoruz demiştik. Bu bir köşe ise yine aynı mantık, çap kadar ölçüsü olan bir baklava dilimi oluşturup o yay nerede bize lazımsa onu bu şekilde çiziyoruz. Bir üç yüzeyinde de daire olan bir kübün izometrik perspektif görüntüsü bu şekilde olur. Devam edelim. Ön ve üstten görünüşü verilmiş bir parça. Onun izometrik perspektifi önce ne yapılıyor? Sağa ve sola kırmızı çizgiyle çizilmiş olan perspektifimizin kübü oluşturulmuş. Şuradan yüksekliği neyse bu yükseklikler, o ölçüler işlenmiş, kademeler, ön görünüş burada, yandan görünüş çizilmesine gerek yok. Görünüşü ifade edilebilir bu parça ve üstten görünüşü yukarıdan işaretlenmiş. İşte 20 milimetre çaplı yayımız ve şurası 21 eksen, yani şu ölçü 21 yarı çapı. O zaman R ölçüsü çapı 42 olan diğer yayımız yine izometrik perspektif için daire çizme mantığıyla yapılmış. Bu ölçüler aynen aşağıya taşınarak alt kenarlarda da aynı daire izi oluşacağından bu şekilde çizebiliriz.
Evet, perspektif üzerine ölçü çizgilerinin çizilmesi. Bizim kenarlarımıza paralel olarak biz ölçü çizgilerini oluşturuyoruz. 30 derecedir, 30 derecedir veya dikkat ederseniz kenarlara paralel aynı doğrultuyu takip edecek şekilde ölçülendirme yapılıyor. Ölçülendirme kuralları burada da aynen geçerli. İşte şuradaki mesafe ölçülendirme kurallarında neyse birinci ölçü burada aynen geçerli ya da yazı tipi, yazının yazıldığı yer bağlamında. Bazen kenarlar geride kalabilir. Onlar için bu şekilde kılavuz çizgiler çıkartıp eğer ihtiyacımız varsa o kılavuz çizgiler üzerinden ölçü verebiliriz. Çaplara yine çap işareti koyarak onları belirtiriz. Devam edelim. İzometrik perspektifi bitirdik. Şimdi dimetrik perspektifteyiz. Dimetrik kelimesi iki ölçüde anlamındadır. Taban ekseni ile cismin kenarı arasında 7 ve 42 derecelik açı vardır. İzometrikte burası 30'a 30'du. Dimetrikte 7 dereceye 7 dereceye 42 derece olacak şekilde bir açı kullanıyoruz. Ve dimetrik perspektifte, izometrikte bütün ölçüler 1/1'di. Yani gerçi resimde neyse onu çizerken bu ön görünüşteki genişlik ölçüsünü 1/2, yani yarısı kadar alıp çiziyoruz. Yani şu ölçünün burada yarısını alıp parçamızı çiziyoruz. Biz buna dimetrik perspektif diyoruz. Biraz önce izometrik perspektifini çalıştığımız parça. Buradaki püf noktası şuradaki açı 7 derece. Burada bu taraftaki açı, şu kolun açısı 42 derece. Ve şuradaki ölçüler gerçek ölçüsünün 1/2'si, yarısı kadar. Diğer ölçüler ön ve üstten görünüşteki ölçüler ise tam ölçüsünde çiziliyor. Biz bu tarz perspektife dimetrik perspektif diyoruz. Trimetrik perspektif bir cismin görünüşlerinin her üç iz düşüm ekseninde de farklı oranda kısaltılmış olarak çizildiği dik açılı iz düşüm çeşididir. Bunun farkı şu: üç kenarın da boyutları 1/1 olmayıp farklı şekillerde, farklı boyutlarda olabiliyor. Cisim izdüşüm düzlemi önüne izometrik ve dimetrik izdüşümden farklı şekilde yerleştirilmişse elde edilen izdüşüm trimetrik izdüşümdür. Herhangi bir standart açısı yoktur. Açılarının bir standardı yoktur. 5'e 18 yapmış. Siz 25'e 30 yapabilirsiniz. Sorun değil.
Çizim tamamen serbesttir. İstenen kenar açıları da çizilir. Cismin dış kısımlarında göstermesi ve göze hoş görünmesi avantajı olsa da çizimin zorluğu ve fazlaca detay içermesinden dolayı pek tercih edilmez. Burada 5 derece 18 derece seçilerek farklı boyutlarla çizilmiş, her kenarında farklı oranların kullanıldığı bir perspektif türü. Dediğim gibi teknik resimde daha kolay olanları var. Onları tercih ediyoruz. Özellikle izometrik perspektifi. Evet.